Efendim yirmi beş Ağustos iki bin yirmi iki e, ve saat yaklaşık on dokuz kırk yedi, her perşembe akşamı olduğu gibi Özcan Pehlivanoğlu hocamla doksan artı programımızda e, maç tahminlerini yapıyoruz ve bugün ilk e, programımızda Süper Lig'i konuşacağız. Süper Lig'de e, oynanacak olan dördüncü hafta karşılaşmalarıyla ilgili Özcan Pehlivanoğlu hocamızın değerlendirmelerini alacağız. Öncelikle hocama dönüyoruz ve yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Akın Bey. Dünyanın neresinde olursa olsun bizi seyreden bütün seyircilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Hocam e, ben tabii maçları tek tek soracağım size ama e, sizin ben şeyi yaptığınızı biliyorum. Yani gündemi çok iyi takip ettiğinizi, futbol gündemini çok iyi takip ettiğinizi biliyorum. E, maçlara girmeden evvel e, sizden Süper Lig takımları ve Süper Lig atmosferi, Türk futbolu hakkında e, bir kısa ön değerlendirme alayım. E, sonra maçları konuşalım.
Şimdi bir defa Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi gruplarından elenmesine, gruplara kalamamasına çok üzüldüğümü ifade edeyim. E ben ne olursa olsun e, Trabzonspor'un bu gruplara kalmasını istiyordum. E, hem büyük bir gelirden oldular hem de Türk futbolunun prestiji açısından o gruplarda olmaları iyiydi diye düşünüyorum. Ancak Trabzonspor'un genel bir sıkıntısı var. Bu sene bir düşüş içerisinde. Buna mutlaka çözüm bulmalılar. Bunlar da transferler yapmaya çalışıyorlar. İnşallah çözüm bulurlar. Benim bu gece e, vurgu yapmak istediğim şey şu. Ya acayip bir şekilde bu bizim özellikle üç büyük kulübümüz inanılmaz transferler yapıyorlar. Futbolcu üstüne futbolcu alıyorlar, futbolcu gönderiyorlar. Garip bir şey yani. Ligler başladı. Bu hafta dördüncü hafta oynanacak. Ee, onlar hala transferle uğraşıyorlar. Garip bir şey yani. Bir türlü takımlar oturmadı. Transferler bitmedi. Ee, ne olacak? Ben de kestiremiyorum. Ee, şimdi herhalde hepsi Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü şampiyonlukla e, tamamlamak istiyorlar. Şampiyonluk elde etmek istiyorlar herhalde. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da, bunlara Başakşehir'de katıyorum. Başakşehir'de bu takımlar hepsi şampiyon olmak istiyorlar herhalde. Ee, yani ama bu transferler yani nerede bitecek ben de onu anlamadım yani. Ee, İnşallah bir an önce biter, takımlar oturur ve biz de lige döneriz. Daha gerçekçi konuşmaya e, çalışırız. Çünkü her gün transfer oluyor. İlginç bir durum.
Evet. Hocam e, tabii transferleri e, lige etkilerini önümüzdeki haftalarda göreceğiz ama şimdi dördüncü hafta yarın oynanacak olan Gaziantep F K Antalyaspor maçıyla başlıyor.
E, evet, şimdi bir şey daha bir şey daha unuttum yalnız Akın Bey.
E,
Onu da söyleyeyim hemen. Bu akşam e, kupada oynayan takımlarımız var.
buyurun.
Onlara yani UEFA kupasında oynayan takımlarımız var.
Evet.
Onlara da e, başarılar diliyorum. Her şey gönüllerince olsun. Özellikle Sivasspor'a.
Evet, takımlarımıza başarılar diliyoruz. E, hocam e, Gaziantep F K Antalyaspor e, maçıyla e, ayın e, yani yirmi altısı yirmi altı Ağustos Cuma saat yirmi birde oynanacak olan, Antep'te oynanacak olan Gaziantep F K Antalya maçıyla dördüncü hafta e, start alacak. Antalyaspor e, iyi gözüküyor. Gaziantep takımı da hiç fena değil sanki. İyi sayılabilecek bir başlangıç yaptılar. Ne diyorsunuz? E, bu karşılaşma nasıl bir e, havada oynanır?
Yani her iki takım da e, bizim ligimizin iyi takımlarından. E, Gaziantep F K Erol Bulut'la devam etmekte çok iyi yaptı. Geçen sene çok sıkıntılar yaşamışlardı ama bu sene daha iyi futbol oynuyorlar. Daha neticeye dönüp e, oyun oynuyorlar ve e, ilk haftalar puan topladılar içeride ve dışarıda. E, Antalyaspor'da Nuri Şahin'le inanılmaz gidiyor. Geçen hafta e, Trabzonspor'u şok edici bir sonuçla yendiler. E, onun da moraliyle geliyorlar. Ama zannedersem maç Hatay'da oynanacak. E, Gaziantep stadında herhalde bir onarım var. E, zeminle ilgili bir sorun var zannedersem. E, Hatay'da e, oynanması, yani bu takımı tarafsız sahada oynanacak bir maç hüviyetine sokuyor. Onun için Antalyaspor'u bu maçta daha favori görüyorum. Ama çok güzel çekişmeli bir maç olacak. Gaziantep'te yenebilir. Hani Özcan burada takılıyor ya hocam, ben sizin programı böyle <laughs> merakla bekliyorum diye, tamam mı? Çok heyecanlanıyorum. Hep üç skorlu tahminlerde bulunuyorsun diye. Ama gel de şimdi yani haksızlık et Gaziantep'e veyahut da Antalyaspor'a. Ama Antalyaspor bir tık önde e, diye düşünüyorum Gaziantep F K karşısında. İyi bir maç olacak.
Hocam cumartesi günü e, saat on dokuz on beşte Karagümrük Ankaragücü maçı var. Ankaragücü lige e, yeni geldi. E, ama bu ligin atmosferine çok yabancı bir e, camia değil. Karagümrük ise iyi bir sezon açılışı yapamadı. Ne diyorsunuz bu karşılaşmayla ilgili?
Yani şimdi yani Karagümrük maçlarını Vefa Stadı'nda oynarsa her takımı boğar. Bana göre Süleyman Hurma bir an önce tedbir alıp Vefa Stadı'nı Süper Lig maçı oynanabilecek seviyeye getirmeli. Getirilebilir mi? Getirilebilir herhalde. Niye getirilmesin ki yani? Onun için ben Karagümrük'e bunu tavsiye ediyorum. Şimdi bu maç yine eğer İstanbul Olimpiyat Stadı'nda, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda yapılacaksa e, Karagümrük'ün ev sahibi olma gibi bir avantajı ortadan kalkıyor. Orası bütün takımlar için böyle.
Ve Ankaragücü ile Karagümrük bu ortamda oynayacaklar. E, tabii Pirlo İtalya'da ve dünyada bir futbol efsanesi. Karagümrük'ün teknik adamı. Ama e, Karagümrük geçen yılki sonuçları arıyor diye düşünüyorum. Takım daha oturmadı. Eksiklikleri var, hataları var, yanlışları var. Yani Pirlo'nun belki oynatmak istediği sistemle takım oynayamıyor. Oyuncular buna uygun değil. Ee, Ankaragücü'ne bakıyorsun. E, başkanları da demeç vermiş bu hafta e, içinde. E, biz Ankaragücü takımı bir an önce işte kendimize geleceğiz e, ve sahaya daha iyi bir futbol ortaya koyacağız mealinde bir şeyler söylemiş. Demek ki onlar da benim gibi Ankaragücü'nü beğenmiyorlar. Ama Ankaragücü taraftarları da beni beğenmiyorlar. E kardeşim sen bu kadar yatırım yapmışsın. Bu kadar taraftarın var. Ankaragücü büyük camia. Müthiş bir taraftarı var. Yani işte böyle bir camiasın, böyle bir takımsın, böyle bir takım kurmuşsun ama takım top oynamıyor. İşte bu e, zurnanın zart dediği yer. E şimdi e, diyorlar ki bana Mustafa Dalcı'ya takmışsın. Ya kardeşim ben Mustafa Dalcı'ya niye takayım? Mustafa Dalcı Türkiye'nin iyi teknik adamlarından bir tanesi. Geçen sene şampiyonlukta yaşadılar. Ancak ya yani Ankaragücü'nün beklentilerini Mustafa Dalcı karşılayabilir mi? Mustafa Dalcı ile Ankaragücü hedeflerine ulaşabilir mi? Zor. Onun için yani e, Ankaragücü bu iyi kadroyla Karagümrük karşısında favori midir? Yani bence yani her iki takımın da kazanma şansı yüzde elli elli. Yani yüzde elli bir birini daha önde göremiyorum. Hele ki Karagümrük açısından, Pirlo açısından bu kırılma maçı. Yani bu maçı da kaybederlerse büyük sorunlar yaşamaya başlarlar. Çünkü Karagümrük bir semt takımı, küçük bir semt takımı İstanbul'da. Ee, sorun yaşamaya başlarlar. Onun için bu kırıl çok tecrübeli futbolcuları var Karagümrük'ün. Bu kırılmayı takımlarına yaşatmamak adına bu maçı almak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Ama ortada geçecek, e, zevkli geçecek ama neticesi önceden kestirilemeyen bir maç diye düşünmekteyim.
Evet. Hocam e, programa baktığımızda cumartesi günü saat yirmi bir kırk beşte e, aynı anda başlayacak iki maç var. E, iki e, maçın da ev sahibi takımları Akdeniz takımları e, ve iki takımın da e, iki e, Akdeniz takımının rakipleri de ligin yeni İstanbul takımları. Böyle ilginç bir e, şey oluşmuş, e, takvim oluşmuş. E, Adana Demirspor, Ümraniyespor, Alanyaspor, İstanbulspor maçları var. Ben ilk önce Adana Demirspor, Ümraniyespor maçını sorayım hocam size.
Ya tabii çok zor bir maç Adana Demirspor Ümraniye maçı. Ama geçen hafta Fenerbahçe karşısında seyrettiğimiz Adana Demirspor'un çok önemli yıldız oyuncuları var. Onyekuru gibi, Ndiaye gibi, Belhanda gibi.
Yani şimdi bir Rus santrafor da aldılar ve ilk maçında ilk golünü attı Rus santrafor. İlginç bir takım Adana Demirspor. Adana Demirspor'u Adana'da yenmek, gelmek veya Adana Demirspor'dan puan almak çok zor bir hadise. Ne kadar Ümraniye'yi beğensem de, mücadelelerine saygı duysam da, Recep Uçar'ı takdir etsem de bu maçta Adana Demirspor'u favori olarak görüyorum. Alanyaspor, İstanbulspor maçına gelince de e, şunu gördük. Yani Konyaspor maçı bize bunu daha net gösterdi. İstanbulspor'un bu kadrosuyla bu ligde direnme gücü yok. İstanbulspor'un işi çok zor. İyi takım, iyi oyuncular var. Teknik direktörlerine Osman Nuri Korkmaz'ı çok beğeniyorum. Yani ya da Osman Zeki Korkmaz. Çok beğeniyorum. Yani takdir ediyorum. Ama ya Alanyaspor e, eski oyuncusu geçen sene Gaziantep Gaziantep'teydi. Kolker'le birlikte bir yabancı daha almış. Yani Alanyaspor e, bu yani kendi futbol ekolünü Alanya'da oturttu. Maddi sorunu da yok. Yani kulüp işletmesi iyi yapılıyor. Eksik gördüler mi alıyorlar. O da önemli. Yani şimdi İstanbulspor'la bu Alanyaspor arasında güç, kuvvet, denge farkı var. O yüzden Alanyaspor'u İstanbul karşısında, İstanbulspor karşısında favori görüyorum. Şimdi tabii İstanbulspor'un büyük dezavantajları var. Taraftarı yok, seyircisi yok. Yani, yani şimdi Süper Lig'de böyle bir takımın böyle bir takımla yani, yani bu, bu kalitede bir takımla direnmesi seyircisiz olarak, taraftarsız olarak çok zor. Şimdi sen Fenerbahçe'yle oynayacaksın, Galatasaray'la oynayacaksın, Beşiktaş'la oynayacaksın, Başakşehir'le oynayacaksın, Trabzon'la oynayacaksın. İşte gideceğin deplasmanlar Alanya, Adana Demirspor, Antalyaspor. E, zor İstanbulspor'un hali. Onun için bu maçın da favorisi Alanyaspor'dur diye söylüyorum.
Hocam pazar gününün programına baktığımızda e, İstanbul'da Kasımpaşa Hatayspor karşılaşmasını görüyoruz. Saat on dokuz on beşte başlayacak. E, ne dersiniz, e, bu karşılaşmanın bir favorisi var mı?
Yani şimdi Şenol Can geçen hafta son dakikada yediği golle mağlup oldu Kasımpaşa Giresunspor karşısında. Şenol Can e, takımı toparlayacak bir e, hüviyette, karakterde bir teknik adam. Daha önce de Kasımpaşa'yı ve Karagümrük'ü çalıştırmıştı. Kasımpaşa'yı biliyor yakından, takip ediyor. Her ne kadar çalıştırmasa bile Kasımpaşa'yı yakından takip ettiğini düşünüyorum. Şimdi Hatayspor'da bir takım sıkıntılar var. Onlar da Koita'yı alıyorlar Trabzonspor'dan. Bu maçta oynar mı oynamaz mı bilmiyorum. Hazır mı değil mi bilmiyorum. Ama Hatayspor'da bir dönüşüm içerisinde skor bulmakta, puan almakta çok zorlanıyor. Kasımpaşa artık yani Kasımpaşa'ya verilen avanslar bitti. Onun için Kasımpaşa kendi saha ve seyircisi önünde bu maçta yeniden lige dönmek isteyecektir. Ben bu maçta Kasımpaşa'yı Hatayspor karşısında favori görüyorum. Çünkü Hatayspor bir dönüşüm içerisinde.
Ya dönüşüm içerisinde olan takımların yani başlangıç haftalarında iyi sonuçlar alması mümkün olmayabilir. Yani onları eleştirmiyorum bu konuda Serkan Özbalta'yı ve ekibi. Ama bir dönüşüm içerisindeler. Ee, bu dönüşümü ne zaman tamamlayacaklar? İstedikleri randımanı ne zaman almaya başlayacaklar? Onu ben de bilemiyorum. Ama bu maç özelinde konuşursak Kasımpaşa'yı bir tık daha önde görüyorum Hatayspor karşısında.
Hocam aynı saatte Kayseri'de Kayserispor Giresunspor maçı var. Giresunspor geçen sezonun tam aksine e, lige iyi bir giriş yaptı e, ve moralleri yerinde. E, Kayserispor geçen hafta aldığı yenilgiye rağmen e, bence e, bu ligin yani kalbur üstü diyebileceğimiz takımlarından birisi. Ben öyle hissediyorum. Siz ne dersiniz?
E, Kayserispor iyi takım. Yani e, önemli rakiplerle oynadı. Yani Başakşehir'i şampiyonluğa oynuyor diyor. Başakşehir'i şampiyonluğa oynayan bir takım olarak gördüm. Gördüğüm için Kayserispor'un onlar karşısında aldığı mağlubiyet de çok olağan. Yani olağan dışılık yok onların aldığı mağlubiyette. Bu hafta kendi saha ve seyircisi önünde yeniden galip gelerek e, ligde kendini göstermek isteyecek Kayserispor. Burada Kayserispor'u favori görüyorum yüzde elli bir olarak. Ancak e, Giresunspor'a ayrı bir e, parantez açmam lazım. Bu Giresunspor maç seçiyor. Yani deplasmanda ayrı oynuyor, içeride ayrı oynuyor. Bir de kadrosu dar. Bu kadroyu genişletmesi lazım. Yeni oyuncular alması lazım. Transfer etmesi lazım. Hafta içinde idmanlarda futbolcuların form durumu, sakatlık durumu, ceza durumu, yani nedir, nasıldır, nasıl bir sahada Giresunspor seyredeceğiz bunu kestiremiyorum. Ama eğer Galatasaray karşısında seyrettiğimiz Giresunspor'u seyredeceksek maça ortak olur Giresunspor. Ama yani bunu seyredebilecek miyiz? Onu ben de merak ediyorum. Yani Kayserispor'u favori görsem bile Giresunspor'un da ne yapacaklarını merak ediyorum. Onun için bu merakımı ancak sahada e, oynanan futbolu izledi, izleyince, çıkacak neticeyi görünce e, gidermiş olacağım. Yoksa şimdiden e, yani bir şey söylemek mümkün değil Giresunspor'un ortaya koyacağı futbol açısından. Bakalım geçen seneki hastalıklar devam ediyor mu? Maç seçecekler mi? Deplasmanda farklı, içeride farklı oynayacaklar mı? Ama Kayserispor deplasmanı zor. Kayserispor yani mevcut kadrosuyla her ne kadar transfer tahtası kapalı olsa bile yani Çağdaş Atan'la beraber bir ivme yakalamış. Sahada bunu görüyoruz. Onun için e, Giresunspor karşısında yüzde elli bir favoridir diye söyledim Kayserispor.
Evet. Hocam e, Avrupa Kupası maçları nedeniyle dört büyük takımın maçlarının hepsi pazartesiye sıkışmış durumda. E, Pazartesi günü on dokuz on beşte açılıyor günün ilk karşılaşması. Geçen senenin iyi takımlarından birisi olan Konyaspor Fenerbahçe'yi misafir edecek hocam.
Zor maç ama ben yani bu Fenerbahçe'nin önünde yani durulabileceğini bu sene pek zannetmiyorum. Jesus enteresan bir adam. Enteresan kadro tercihleri oluyor. Enteresan oyuncu tercihleri oluyor. Ve öyle e, bir e, on birle kendini bağlamıyor. on birde devamlı oyuncu değişikliklerine, farklı oyuncu tercihlerine e, yöneliyor. Çünkü onun ifadesiyle biz üç günde dört günde bir maç oynayacağız. Onun için futbolcuların buna e, dayanması mümkün değil. E, zaman zaman rotasyon yapacak diyor. Ama rotasyon yaptığı oyuncular da gerçekten çok formda, çok diri, mücadeleci, koşan e, bir takım yarattı Fenerbahçe'yi. Mücadele eden bir takım yarattı. Onun için e, yani bu maçta Konyaspor maçında. Konyaspor burada nasıl tepki verecek tabii öngöremiyorum. Bu haftaki İstanbulspor'u farklı yenmeleri bizi yanıltmasın. E, ben, bana göre Fenerbahçe böyle gittiği müddetçe her oynadığı maçta favoridir.
Hocam yirmi bir kırk beşte iki tane maç var. Ben derbiyi en sona bırakacağım ama onun öncesinde Beşiktaş Sivasspor maçını soracağım hocam size.
Bana Sivasspor şimdi bu akşam Malmö karşısında ne yapacak? Ben de merak ediyorum. Sivasspor'un da transferleri var ama bu transferler nasıl sahada e, bir performans gösterecekler? Onu öngöremiyorum. Tanımadığım oyuncular. E, Malmö maçında e, biraz e, moralle gelirlerse moralle gelirlerse Beşiktaş karşısında daha e, direnirler. Yoksa bizim geçtiğimiz hafta e, seyrettiğimiz Beşiktaş e, sahada olursa Sivasspor'un direnmesi mümkün değil. Yani Sivasspor ile Beşiktaş arasında müthiş bir denge farklılığı var. Yani Beşiktaş çok ağır basıyor. Yani oynadığı futbolda, son hafta oynadığı futbola bakarsak da söyleyelim. Ondan önceki Alanyaspor maçına da bakarsak söyleyelim. Bir anda maçı üç sıfıra getirdi Beşiktaş. Çok önemli. Daha sonra Valerien İsmail hatalar yaptı işte takımda. Bence hata yapmadı. O oyuna aldığı oyunculardan beklediklerini bulamadı. Öyle söyleyeyim. Bence de hata değil. Mantık olarak doğruydu. Futbol mantığı açısından, maç mantığı açısından, skor mantığı açısından doğruydu. Ama oyuna aldığı oyuncularda beklediğini bulamadı diyelim. Daha sonraki hafta işte gördünüz yani rakibi karşısında nasıl gitti geldi, yani müthiş ataklar yaptı. N'Koudou diye bir adamı durdurmak mümkün değil yani. Onun için e, Sivasspor karşısında e, Beşiktaş'ı favori görüyorum. Bir de Sivasspor'dan şimdi bir oyuncu gitti. E, geçtiğimiz hafta yani e, oyuna gelen Kartal da Ümraniye'ye kiralandı. Ya ben anlam veremiyorum. Yani ilk on birde yani yer bulan, işte oyuncu değişikliklerinde kadroya giren, otuz dakika yirmi beş dakika süre alan bir oyuncuyu Ümraniye'ye veriyorsun. Ben de anlamadım yani, çözemedim. Acaba bu e, Sivasspor'dan aldıkları e, Kerem Keskin'in e, yer o, orada oynayacak da ona yer kalmayacak, onun için mi onu Ümraniye'ye gönderdiler? Onu da bilemiyorum. Ama bu transferlerdeki geliş gidiş mantığını bu sene çözemedim. Mesela Eyüp Giresun'dan Umut Nayır'ı aldı Giresunspor'da. Onu hiç oynatmadan Ümraniye'ye verdi. Ben de bunları anlamıyorum.
Enteresan tabii, arka planda ne döndüğünü ben de e, merak ediyorum.
Ama ama bu maçın favorisi Beşiktaş'tır.
Anladım hocam. Peki hocam, e, bir tek konuşmadığımız günün derbisi, haftanın derbisi kaldı. E, saat yirmi bir kırk beş, pazartesi saat yirmi bir kırk beşte e, geçen sezonun şampiyonu Trabzonspor e, kendi sahasında Galatasaray'ı misafir edecek. E, var mı hocam maçın favorisi?
Ya şimdi derbilerin favorisi olmaz. Klasik bir tabirdir ama gerçekten bu böyledir. Şimdi Trabzonspor'da büyük bir yorgunluktan geliyor. Bu sene bir düşüş yaşıyor. Ve Trabzonspor yani iyi oyuncularını hep sakatlanarak kaybediyor. Bir de Nwakaeme yani müthiş bir adammış. Trabzonspor için çok önem arz ediyormuş. Ben Galatasaray alsın istedim. Mesela alamadılar. Suudi Arabistan'a gitti Nwakaeme. Çok önemli bir oyuncuymuş Trabzonspor için. Trabzonspor onu çok arıyor. Yani Trabzon, abi Edin Visca sakatlandı. Mesela Edin Visca sakatlanmasaydı bana göre e, Kopenhag'ı ele, eleyebilirlerdi diye düşünüyorum. Ama yani bu futbol hele ki şampiyonluk mücadelesi çok acımasız. Trabzonspor'un çok oyuncusu sakatlandı ve sakatlanmaya devam ediyor. Mesela Berat'ı verdiler. Niye verdiler? Ben onu anlamadım. Berat ihtiyaç duyulan bir oyuncu. Düşünüyorum yani. Yani Trabzonspor bir hafif düşüş içerisinde. Ama tabii Galatasaray'da da istenilen bir on biri sahaya çıkartamıyoruz. Hazır değiller yeni transferler. Yani hala sol bekte kim olsun, işte üç oyuncu kontenjanı, Türk oyuncu kontenjanı kimler için kullanılsın. Yani hep Galatasaray bir arayış içerisinde şu an ve Galatasaray'ı Gomis kurtarıyor. Yani Galatasaray gemisini kurtaran Gomis. Seferovic'in geçen hafta kaçırdığı bir gol var ki saçları başları yoktu. O top bana göre Gomis'e gelseydi onu da gol yapardı. Ama tabii Gomis de otuz yedi yaşında. Ve bizim taraftarlar da ya o yaşlı futbolcuları övüyorsunuz. Yaşlı futbolculardan bir numara olmaz diyor. E, o oluyor bak işte otuz yedi yaşında Gomis. Galatasaray ipten alıyor iki maçta. Onun için e, sahada bu iki takımın da nasıl bir mücadele e, vereceğini önceden e, bilemiyorum ama Trabzonspor'da bazı işler yolunda gitmiyor bence. Yani sahadaki futbol açısından söylüyorum.
Mutlaka ki Abdullah Avcı bunlara çareler arıyordur. Çareler üretmeye e, çalışıyordur. Ama Galatasaray maçında çareleri ne kadar bulabilecek o da şu an öngörülemez. Onun için sahada güzel bir mücadele seyredeceğiz. Zevkli bir mücadele seyredeceğiz. Eğer e, Trabzonspor'un e, şampiyon olduğunu kabul edersek kendi saha ve seyircisi önünde kırk bin kişi önünde oynayacağını, taraftarını da arkaya alacağını, Galatasaray'ı taraftarla bozmaya çalışacağını da düşünürsek bir nebze de olsa Trabzonspor favoridir demek istiyorum.
Hocam e, kapanışa geçerken bir spekülatif bir soru sorayım. Trabzonspor, bizim yani hatırladığımız Trabzonspor en kötü zamanında bile Avrupa Kupaları denince farklı oynuyordu. Yani e, Avrupa'nın e, en kuvvetli takımlarına e, tarihi yenilgiler aldırmış e, bir Trabzonspor hatırlıyoruz. Yani çok uzun süre şampiyon olamadığı yıllarda bile e, Avrupa Kupalarında e, Trabzonspor çok farklı oynuyor idi. Şimdi Trabzonspor son bir iki senedir e, şeyde e, Avrupa Kupalarında beklenen sonuçları almak bir tarafa çok da öyle e, heyecan yaratan bir top da oynamıyor. Biraz bunu Abdullah Avcı'nın da Avrupa Kupaları e, konusundaki e, artık e, klasikleşen başarısızlığına da e, bağlamak mümkün mü bilemiyorum. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Trabzonspor'un Avrupa Kupalarındaki bu e, hayal kırıklığı yaratmasını?
Ö, ö, öyle ama Abdullah Avcı'nın başarısız. Abdullah Avcı Avrupa sahalarında başarısız. İşte hep diyoruz ya yani, yani bir halka eksik olduğu zaman kaybediyorsun. Maalesef bu futbol felsefesini bizim e, bizi seyreden seyircilerimiz anlamıyor. Sen diyorlar kafayı takmışsın. Devamlı aynı adamları eleştiriyor. Yok kardeşim, ben eleştirmiyorum. Bak ne diyoruz şimdi? Abdullah Avcı'yı biz hep methettik, doğru mu? Yani Süper Lig'de aldığı başarılar, Türkiye Kupası'nda işte takımını oynattığı futbol, geldiği final öncesi yarı final falan hep methettik yani. Transferlerini methettik, transferlerdeki e, nokta atışlarını methettik ama Avrupa sahalarında başarısız. Demek ki o konuda Abdullah Avcı'nın kendini geliştirmesi lazım. Yani Abdullah Avcı başarısız. Trabzonspor'da onun için başarısız oluyor. Bunlara çözüm bulabilmeli. Ama e, mesela e, Jesus olayına baktığında e, Jesus değil, Fenerbahçe takımı sahada başarısızdı. Dinamo Kiev karşısında e, neydi? Dinamo Kiev karşısında e, Fenerbahçe takımı oynayamadı. Ama Jesus takımını hazırlamış. Ama ne yapsın adam yani? Takım oynayamıyor. Ama burada Abdullah Avcı'nın hazırlayamadığını görüyoruz. Bana göre Abdullah Avcı'nın Avrupa karnesi zayıf. İşte o zaman Avrupa Av, tabii Avrupa'da Avrupa'da mücadele etmek istersen o halka zayıf oluyor.
Evet, İstatistiklerde onu da.
Ama yok kardeşim, biz Avrupa'da mücadele etmeyelim, kendi çöplüğümüzde öten horoz olalım dersen başarılı.
Anlatabiliyor muyum? Bana göre Abdullah Avcı başarısız. Yani Abdullah Avcı'nın Avrupa karnesi zayıf. Milli takımlarda da yaşadı. Diğer takımlarda da yaşadı. Bugün Trabzonspor'da yaşıyor.
Evet, istatistikler e, bunu zaten kanıtlıyor. Evet hocam çok teşekkür ederim. Bütün karşılaşmaları konuşmuş olduk. E, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
E, bütün takımlara başarılar diliyorum ama hakem atamalarını beğenmedim. Bu sene Merkez Hakem Kurulu da zayıf. Merkez Hakem Kurulu'nun elindeki hakemler de zayıf. Elinde çok dar bir kadro var Merkez Hakem Kurulu'nun. Allah herkese yardım etsin. Yani hakemlere de yardım etsin. Taraftarlara da, kulüplere de, futbolculara da yardım etsin.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim değerlendirmelerin için. E, maçlardan sonra zaten e, bakacağız, göreceğiz. Sizin yorumlarınız e, genel olarak zaten isabetli oluyor. E, bakalım e, bu haftada ne kadar isabet ettirebileceğiz. Ben size çok teşekkür ediyorum.
Ama üç ama ama üç skorlu tahmin yapınca zaten isabetli olur yani. Öyle diyor <laughs> seyredenler.
Ya, vallahi işte o, o tamam, o artık matematik öyle diyor da e, futbolda da bazı şeyleri önceden öngörmek tabii çok mümkün değil. E, yani e, şeye de gerek yok. Hani e, illa,
Ama ama en azından ama en azından niye üç skorlu tahminde bulunduğumuzu izah ediyor.
evet.
Yani onu onu anlasalar, izahatı anlas.
Üç skorlu bir maç demek de hocam şöyle üç skorlu bir maç demek de aslında bir tahmin. Yani bunu anlamak lazım. Yani e, bir, bir karşılaşma için banko şu kazanır demek kadar bu maçı üç takım üç ihtimallidir demek de aslında takımlar arasındaki dengeleri önceden öngörmek açısından bence anlamlı. Yani e, yoksa
Ama taraf ama taraftarın bir beklentisi var. İlla onun tuttuğu takım kazanacak dememi bekliyor.
<laughs> e, ama o, e, onu nasıl diyeceğiz hocam?
Biz de onu diyemiyoruz yani.
Zaten belli değil ki bizi izleyen hangi takım e,
Ama ama işte öyle istiyorlar onlar.
yani biz kendi doğru bildiklerimizi söyleyelim de taraftar gene tabii arzu ettiği gibi e, beklesin neticeleri, ona saygı duymak durumundayız. E, ama biz tabii kendi gördüklerimizi söylüyoruz. Peki hocam çok teşekkür ediyorum. E, ben e, hem yorumlarınız hem tahminleriniz için bizi izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. E, ve ayrılırken tabii e, hem e, yeniden görüşmek üzere diyorum hem de bir ricamız oluyor tabii kanalımıza abone ol, olun diye. E, kendinize iyi bakın efendim. İyi akşamlar.